Gazze'de zulüm altındaki Müslümanlara destek olmak amacıyla Safa Vakfı ve Verenel Derneği Gazze için İyilik Gecesi programı düzenledi. Programda selamlama konuşmasını yapan Safa Vakfı Konya İl Temsilcisi Yusuf Demirel, Gazze'nin Siyonist İsrail'in zulmüne karşı büyük bir zafer kazandığını söyledi.
Tam dört yüz yetmiş bir gün süren direnişten sonra zafer elde edildi. elli bin şehit, yüz binden fazla gazi, yüzde sekseni yıkılmış Gazze ve sonuç zafer.
Safa Vakfı Genel Başkanı Mehmet Kalkan da vakıf olarak yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Gazze'ye her türlü desteği verdiklerini ve vermeye de devam edeceklerini ifade etti.
Hamas bize biz bağış kabul etmiyoruz diyor. Çünkü bizim yapacağımız en ufak yardım kendimize olan yardımdır. İmanımızı ortaya koyma adına, ahirette bir belge olarak sunabilme adına yapacağımız bir yardımdır. Mümkün olan en üst düzeyde yardımlar yapmamız lazım.
Verenel Derneği Genel Başkanı Servet Sütse yapılan faaliyetler ve çalışmalar hakkında bilgi verdi.
İnsani yardım faaliyetlerini yapan Verenel Derneğimiz en temel gıda ihtiyaçları, yemek, ekmek, un, sebze kolileri gibi birçok başlığı temin ettiği gibi Gazze'ye ulaştırıyor.
Misafirler arasında Gazze'li komutan Fevzi Berhum da vardı. Gazze'de sahayı terk etmediklerini belirten Berhum, Türk halkına desteklerinden ötürü teşekkür etti.
Biz Gazzeliler olarak erkeğiyle, kadınıyla, yaşlısıyla, genciyle sahayı terk etmedik. Sahada hep var olduk. Sizin yaptığınız gösteriler, yaptığınız maddi manevi yardımlarla ve dualarla dimdik ayakta duruyoruz.
Program sonunda müzayedede sergilenen ürünlerin satışı yapılarak Gazze'ye destek olundu.